Fütuhul Gayb. Sultanü'l Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. 74. Makale. Akıllıya gereken. İnsan ilk başta nefsine bakmalı, yapılışını incelemeli, kainatta mevcud olan harikalara göz atmalı, onları bir bir tetkik etmeli. Bundan sonra Yaradan'ın varlığını istidlal eylemeli. Çünkü kainatta bulunan bütün varlıklar Allah'a götüren birer yoldur. Onun kuvvetini, kudretini belirten birer hikmettir. Güzel iş daima iyi bir ustaya delildir. Bu manayı daha iyi anlatmak için İbni Abbas'ın, Allah ondan razı olsun, bir açıklamasını anlatmak yerinde olur. Önce bir ayet-i kerime meali. Allah yeryüzünde olanların hepsini hizmetinize verdi. Bu ayetin tefsirinde İbni Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle der. Her şeyde Allah'ın isminden bir tanesi vardır. Ve her şeyin ismi Allah'ın ismidir. Sense o isim ve sıfatların içindesin. Dışta olanlar onun kudretiyle olur. İç alemde olanlar onun hikmetiyle olur. Allah zatını sıfatlarla gizlemiştir. Sıfatını da işlerle örtmüştür. İlim iradeyle olur. İrade ise hareketlerle ortaya çıkar. Sanat yapanı sakladı. Sanat iradeyle belirdi. O gizliliği içinde saklıdır. Nimetleri yeryüzünde zahirdir. Kudreti açıktır. Hiçbir şey ona benzemez. O görür ve işitir. İbni Abbas, Allah ondan razı olsun, burada marifet sırlarını açıklıyor. Bunları hiçbir yerde görmek mümkün değildir. Bu gibi sözlere kolay rastlanılamaz. Bu büyük insana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmiştir. Ya Rabbi, sen onu dinde fakih yap. Tevil yollarını ona öğret. Allah bizi onların hayrına erdirsin, onlar arasında toplasın.